Kayıt dışı istihdamın çalışanlar üzerinde birçok olumsuz etkisi bulunmaktadır. Kayıt dışı çalışan kişiler, hastalık, analık, iş kazası ve meslek hastalığı nedeniyle ödenen geçici iş göremezlik ödeneğinden yararlanamaz. Herhangi bir nedenle sakatlanıp çalışamaz duruma geldiklerinde malüllük aylığından faydalanamaz. Genel sağlık sigortası primlerini kendileri ödemek zorunda kalabilir. İş kazası geçirmeleri veya meslek hastalığına yakalanmaları halinde sürekli iş göremezlik ödeneğinden yararlanamaz.